Putperesti, ateisti hep beraber bir eylem planı içerisinde. Biz de bu topraklarda ev sahibi olarak bu konuya ciddi bir şekilde bir reaksiyon gösterme zamanımız geldi diye düşünüyoruz. O yüzden özellikle siz gençlerin bu konuya ciddi eğilim gösterdiğinizi zaten biliyoruz. Ama bu konuda bizim de yapmamız gereken şeyler var. Onu biliyoruz. Hassasiyetimizin devam etmesi gerekir. Onu da biliyoruz. İnşallah sizler sayesinde bu topraklarda huzur ve barış ortamı tekrar gelecek. Konu yakinen bizi ilgilendiriyor. Ayhan Hocam'ın da biraz önce bahsettiği gibi Fırat'ın batısı, Nil Nehri'nin doğusunda bir iddialar var bu Siyonistlerin. Bu iddiaları eninde sonunda toprağa gömülecek. Bunu biliyoruz, hepimiz biliyoruz. Ancak bir şekilde yerin dibine gömülecekler arkadaşlar. Ben hepinizin bu sabrınızdan ve ilgisinden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ama öncelikle baştan da biraz söyledim. 2025-26 eğitim öğretim yılınız hayırlı olsun. İnşallah bu sıralarda çok güzel şeyler öğreneceksiniz. Ve devletimize, milletimize, ülkemize çok faydalı insanlar olacaksınız. Geniş bir perspektifte meslek sahibi olma imkanı olan hukuk fakültesinin avukat, hakim, savcı, efendim, kaymakam, vali, birçok şey olmayı bilin. Hocalarınızı dikkatle, can kulağıyla dinleyin ve yine tavsiyem hocalarınıza mutlaka ders anlattıkları sırada soru sorun. Çünkü sizin soracağınız sorular bizleri hem mutlu ediyor hem de motive ediyor. Sizin soracağınız sorular bizi yetiştiriyor. Siz soru sorduğunuz zaman biz diyoruz ki ha biraz daha okumam lazım, biraz daha çalışmam lazım diyoruz. Sizlerin seviyesine göre kendimizi ayarlamaya çalışıyoruz. O yüzden sıralarda mutlaka oturun, derslerinizi mutlaka takip edin ve hocalarınızı can kulağıyla dinleyin lütfen. Çünkü hocaların bir ciddi birikimleri var.
O birikimlerden faydalanmamız gerekiyor. Sizlerin de bundan faydalanacağına adım gibi eminim.
Zorunluluğu geldi okulumuza biliyorsunuz.
Öyle değil, öyle değil. Devam zorunlu vardı zaten.
Vardı ama uygulamaya geçti. Aynen öyle. Birçok mağduriyetimiz var.
Arkadaşlar hemen orada izah edin. Soruyu devam tamamlamaz.
Birçok mağduriyetimiz var. Aynı zamanda özellikle 4. sınıflar için HMGS zorunluluğu getirdi. Aynı zamanda okulumuzun altyapı eksikliği var. Az önce de mikrofon çalışmadı mesela, <laughs> görüyorsunuz. Hani hocaların sesini getirmemesi, onun ulaşım problemi yanı sıra internet çekmiyor.
Ulaşım problemi.
Biz bağlanamıyoruz. Sürekli yarım saat derslerimiz aksıyor.
O aksaklıkları mutlaka gidermesi için her türlü şeyi kullanacağız. Ona hiç merak etmeyin. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir, devam mecburiyeti yapma mecburiyeti vardır. Manuel yoklama da bu kadar sınıfta takdir edersiniz ki çok kolay bir şey değil. Dersin sonuna kadar yoklamayla uğraşacağız. Hocalarımız bize hiçbir şey anlatamayacak.